Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Değerli kardeşlerim, takribi 20 yıllık bir alışkanlığı değiştirdim. Üç harfli teröre son verdim. Bugün ilk defa aylık büyük alışverişi Tarım Kredi Kooperatifinden yaptım geldim. Evin dibinde olmasına rağmen o üç harfli zincir marketler evin dibinde 10 metre 15 metre gittim. Bosna Hersek Mahallesi'nde oturmama rağmen koskoca Bosna Hersek Mahallesi'nde de Tarım Kredi Kooperatifi yok. O da kimin ayıbıysa artık belediyenin mi hangi yetkililerin ayrı bir konu. Navigasyona yazdım. Yazır'da buldum Tarım Kredi Kooperatif Marketi. Gittim oradan yaptım geldim alışverişi. Ha, ucuz mu? Değil. Kendi ürünleri ucuz ve kaliteli. Diğer ürünleri zincir marketlerle aynı. Lakin benim derdim artık para pul değil. Bu üç harflilerin terörüne artık son vermek. Ve bunlar bizi açıkçası iyice o kadar kendilerine alıştırdılar, müptela yaptılar ki artık bizim hiçbir yere gidemeyeceğimizi, hiçbir alternatifimizin olmadığını düşünüyorlar. Diyorlar ki birkaç güne yaptıkları zamlarla tıpış tıpış bize geleceksiniz diyorlar. Tıpış tıpış. Adeta bizi mal yerine koydular. Toplumda gidenleri diyelim. Yani çok çok toplumumuzun çoğu buralardan alışveriş yapıyor. Bir zamanlar ucuzdu, cazipti, kaliteliydi diyelim. Kaliteyi ucuza alıyor zannediyorduk. Ama işler çok farklı çıktı. Ve bundan sonra Ocak ayına kadar adımımı atmayacağım. Ondan sonra da artık buralara devam edersem bütün alışverişlerimi ya Tarım Kredi Kooperatiflerinden yapacağım ya da Konya'mızın yerli marketlerinden alacağım. Allah nasip eder. Herkes kendi elinden geldiği şekilde bu gıda terörüne son verebiliriz. Cenab-ı Hak hepimizin yar ve yardımcımız olsun.